Arkadaşlar var mı orada şu? Reklamımız da olsun, kabak çekirdeğini. Antep'in fıstığını koymuşlar. Sepette vardı orada.
Heh, sepeti bırak şöyle dursun.
Tomarza'mızda
Sepeti de ver.
43 bin dekar
Bakın.
patates üretilir. Patates de alalım, evet. Efendim bu da yeni piyasamıza girdi. Tomarza'da şu anda tarımın lokomotifleri bunlar. 320 bin ton patates üretiriz. Bu sene patatesçinin durumu çok vahim. Yaklaşık 6,5 üretim maliyeti var, 6,5 lira. Şu anda piyasa değeri 3 ila 4 bin lira. Yani ürettiğimizden zarar ettik. Depolarda patateslerimiz kokmak üzere. Buradan da çiftçimiz destek bekliyor haliyle. Bunu özellikle söylemiş olayım. 145 bin dekar ekili kabak çekirdeği alanımız var. Bu 5500-6000 ton üretim demek. Kayseri'nin ekili alan olarak Türkiye'nin %25'i Tomarza'da. Kayseri'nin Türkiye'nin de %12'si üretimi bize ait. Kabak çekirdeğinde fiyatlar da iyi, üreticimiz de memnun. Ana lokomotifimiz kabak çekirdeği, bir de ara üretim olduğu için zaten diğer üretimi de engellemiyor.